Herkese merhaba. Bugün günlük yaşamımızda ton balığı olarak tanıdığımız protein ve omega 3 açısından çok zengin olan orkinos balığı pişirdim. Bunu şişe dizerek pişirdim. Çok lezzetli, çok güzel oldu. Bunun için 5 parça orkinos balığım var. 1 çay bardağı zeytinyağı, biraz tuz, biraz kekik, biraz karabiber, biraz da limona ihtiyacımız var. O zaman başlayalım. Öncelikle balıklarımı iri iri parçalar halinde doğruyorum. Doğradığım balıklarımın üzerine 1 çay bardağı zeytinyağı, biraz tuz, biraz karabiber ve kekiğini atıp sosunu hazırlamaya devam ediyoruz. Ben sosunun içine biraz da limon sıkıyorum. Çok güzel lezzet katıyor. Sizin tercihinize kalmış. Daha sonra balıklarımızı bu sosun içinde harmanlıyoruz ve üzerini kapatıp en az 2 saat dinlenmeye bırakıyoruz. Dinlenmiş balıklarımın üzerini açıyorum ve tekrar şöyle bir harmanlıyorum. Çok güzel içine çekmişler sosunu ve şişlere dizmeye başlıyorum. Hazırladığım balıklarımı tepsiye dizdim. Siz isterseniz tel ızgaraya da dizebilirsiniz. Üzerine kalan sosunu da gezdirip fırına pişmeye gönderiyorum. Onlar fırında pişerken ben de balığın yanına çok yakışan patateslerimi folyaladım ve köze koydum. Evet, balıklarım yaklaşık 25 dakikada piştiler. Çok güzel oldular, mis gibi. Çok da kolay, patateslerim de pişti. Böyle bir sunum yaptım. Sizler de deneyin. Çok kolay ve güzel bir lezzet. Deneyenlere afiyet olsun.